Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Logaritma fonksiyonunun özellikleriyle ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz. Gelin birlikte sorumuza bakalım. Bizden ne istiyormuş? Logaritma 2 tabanında 3 x olduğuna göre logaritma 12 tabanında 18 ifadesini x türünden eşitini bulunuz diyor. Yazalım. Logaritma 12 tabanında 18. Şimdi ben bu şekilde yazacağım ve taban değiştirme yapacağım burada. Bilgide bana iki tabanı verilmiş ya. İkisine de iki tabanı yazıyorum o yüzden. Taban değiştirme yaptım şu an. Şimdi 18 gençler 2 kere 9 değil mi? 12'de 4 kere 3. Yani 2 üzeri 2 çarpı 3. Şuradaki 9'u da düzenleyelim. 9'u da 3'ün karesi diye yazalım. Tamam mı? Şimdi logaritmada çarpma işlemi varsa tabanı aynı kalacak şekilde ben onu nasıl yapabiliyordum? Toplama yapabiliyordum. Bakın. 2 tabanında 3'ün karesi bölü aşağıda da çarpma işlemi var dikkat edersiniz payda kısmında. Evet, burada bazı düzenlemeler yapacağım. Logaritma 2 tabanında 2 1 demek. Bu 2 üstteki 2 başa geçiyor biliyorsunuz. Evet, bölü. Bu 2 yine başa geçiyor. 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2 artı aynen yazıyorum. Şimdi gençler 1 artı 2 çarpı logaritma 2 tabanında 3'ü bilgide ne vermiş? X vermemiş mi bana? Onun yerine x yazıyorum. Burası logaritma 2 tabanında 2 o da 1 yaptı. 2 kere 1'den 2 artı logaritma 2 tabanında 3 ne? Bakın bilgide o da x. Düzenleyelim. 1 artı 2x bölü 2 artı x diye biz cevabımızı ne yaparız gençler? Buluruz. Devam edelim. Evet, yine logaritma 2 tabanında 3'ü x vermiş. Logaritma 6 tabanında 12 ifadesini x türünden eşitini istiyor bizden. Başlayalım. Logaritma 6 tabanında 12'yi yazdım. Taban değiştirme yapacağım. Evet. Hangi tabanı kullanacağım? Bilgilere bakalım. 2 tabanı var ya, ben de buraya 2 tabanı yazıyorum. Buraya da 2 tabanı yazıyorum. Sonra düşünüyorum. 12 demek 4 kere 3 demek. Yani 4 demek de 2'nin karesi demek. Bakın 4 kere 3. 6 demek de 2 kere 3 demek. Neydi? Logaritmada çarpma varsa tabanı aynı kalacak şekilde ben onu toplamaya çevirebilirim. Evet, yine yazıyoruz.
Pardon. Pardon gençler, şurayı sileyim. Şimdi bu üstteki 2 başa geçiyor. 2 çarpı logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 3'ü ne diye vermiş gençler? X diye. Yerine yazdım. Logaritma 2 tabanında 2 1 yapar. Logaritma 2 tabanında 3'ü bize x diye vermiş. Burayı da düzenleyelim. Logaritma 2 tabanında 2 1, 2 kere 1'den 2, 2 artı x bölü 1 artı x diye istenen cevabımızı buluruz. Devam edelim. Bu sefer logaritma 3 tabanında 2'yi x vermiş. Logaritma 18 tabanında 36 ifadesinin x türünden eşitini soruyor bana. Yazıyorum. Kesrimizi çizelim. Evet. Şimdi tabanı nereye göre belirliyorum? Verilen bilgiye göre. Bilgide bana 3 tabanı demiş ya. O zaman bu tabanların kaç olmasını isteyeceğim? 3. Buna dikkat edin. Tamam mı? Yani kafama göre taban belirlemiyorum. Bilgiye göre düzenledim. Şimdi düşünüyorum. 36'yı ben 4 kere 9 diye yazarım. Değil mi? 4 ne demek? 2'nin karesi. 9 ne demek? 3'ün karesi. 18'i de 2 kere 9 diye yazarım. 9 da 3'ün karesi. Ben şimdi çarpma halindeki ifadeleri aynı tabanda kalacak şekilde toplamaya çeviriyorum. Evet. Şimdi düzenlemeler yapacağım. Bu iki başa geçecek biliyorsunuz. 2 çarpı logaritma 3 tabanında 2 artı bu 2 de başa geçecek. 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3 bölü. Burası logaritma 3 tabanında 2 ne gençler? Bakın bilgide x direkt yazıyorum. Bu 2 de başa geçecek. 2 çarpı logaritma 3 tabanında 3. Şimdi burası logaritma 3 tabanında 2 ne? X. Yani 2x oldu. Logaritma 3 tabanında 3 1. Burası da 2 kere 1'den artı 2 oldu. Burası zaten x. Logaritma 3 tabanında 3 1. 2 kere 1'den burası da ne oldu? 2 oldu. Cevabımızı böylece bulmuş olduk gençler. Devam edelim. Logaritma 2 tabanında 5'i x olarak vermiş bize. Logaritma 20 tabanında 40'ın x türünden eşitini soruyor. Hemen başlayalım.
Evet. Taban değiştirme yapıyoruz bol bol. Tabanı nereye göre belirleyeceğim? Verilen bilgilerde iki tabanı dediği için ben de buraya iki tabanı konduruyorum hemen. Eşittir dedik. Şimdi 40'ı düşünüyorum. 5 kere 8 demek değil mi? 8 ile 2'nin kübü. Bakın 8 kere 5 40 yapar. 20'yi düşünüyorum. 4 kere 5. 4 2'nin karesi demek. Düzenleme yapacağım. Çarpma işlemini biliyorsunuz. Toplamaya çevirebiliyorum. Evet. Evet. Şimdi devam edelim. Bu 3 başa geçer. 3 çarpı logaritma 2 tabanında 2. Artı logaritma 2 tabanında 5 ne gençler? Bilgide bana ne diye verilmiş? X bölü 2 yine başa geçer üstteki 2. Artı logaritma 2 tabanında 5 görüyorsunuz x demek. Şimdi 2 tabanında 2 1 demek. 3 kere 1'den 3 artı x'imiz var. Yine 2 tabanında 2 1 demek. 2 kere 1'den 2 bir de artı x'imiz var. Bu şekilde cevabımız bulunur. Geçelim bir sonraki sorumuza. Logaritma 4 tabanında 5 a imiş. Olduğuna göre logaritma 20 tabanında 80 ifadesinin a türünden eşitini soruyor. Yazalım. Evet. Bilgi kısmında 4 tabanı kullanılmış. Ben de o zaman 4 tabanı kullanıyorum. Düşünüyorum 80 nasıl yazılabilir gençler 4 ile ilgili? 16 kere 5 olabilir mi? Bakın 16 kere 5 80 yapar. 16 da 4'ün karesi demek. 20 de 4 kere 5 demek. Değil mi? Ona nasıl yazarım? Bu şekilde ifade edebilirim. Şimdi çarpma işlemini biliyorsunuz. Toplamaya çevireceğim yine. Görüyorsunuz. Evet. Şimdi 4 tabanında 5 zaten A demek burası. Bu iki başa geçer. 2 artı logaritma 4 tabanında 4 bölü 4 tabanında 5 A demek yine. 4 tabanında 4 de ne demek? 1 demek. Burayı düzenleyelim yine. 4 tabanında 4 yine 1 demek. A artı 2 kere 1 2. Diğeri de A artı 1 olarak aynen ne olur gençler? Aynen kalır. Devam edelim diğer sayfamıza.
Bakalım sorumuza. Şimdi logaritma 5 tabanında 2'ye x vermiş. Logaritma taban yazmıyorsa taban ne demekti? Logaritma 10 tabanında 2'nin x türünden eşitini soruyor bana. Şimdi gençler yazıyorum ben bunu. Bu şekilde. Kaç tabanı yapacağım? Bilgide 5 tabanı varsa burayı tabii ki 5 tabanı yapmam mantıklı. Yine taban değiştirme yaptım. Dikkatinizi çekerse. Logaritma 5 tabanında 2 zaten x demek. Burayı düzenleyeceğim. 10 demek 2 kere 5 demek. Onu da 5 tabanında 2 ve 5 tabanında 5 şeklinde düzenleyebiliriz. Logaritma 5 tabanında 2x demek. Logaritma 5 tabanında 5'te 1 demek. İstenen cevabımızı böylece ne yapmış olduk? Bulmuş olduk ama biraz uzaya doğru çıkmışız. Evet. Bu zaten çözümlü sorumuzdu bizim. Bu sorumuza bakalım şimdi. Logaritma 3 tabanında 5'e a vermiş. Logaritma 15 tabanında 3'ün a türünden eşitini soruyor. Yazalım. Evet. Şimdi bilgide 3 tabanı kullanıldığı için ben de burada 3 tabanı kullanacağım. Logaritma 3 tabanında 3 1 zaten. 15'i nasıl ifade edebilirim? 3 kere 5 diye. Onu da biliyorsunuz çarpma şeklinde aynı taban kalacak şekilde çarpmayı aynı tabanda kalacak şekilde toplamaya çevirebiliyorum. Logaritma 3 tabanında 3 1 demek. Logaritma 3 tabanında 5 de ne demek? A demek. Cevabımızı böylece ne yapmış olduk gençler? Cevabımızı bulmuş olduk. Devam edelim. Logaritma 4 tabanında 5'i x vermiş. Logaritma 80 tabanında 4'ün cevabını soruyor bize. Şimdi ben hangi tabanda yazacağım burayı? Tabii ki bilgide 4 tabanı verdiği için 4 tabanında yazacağım. Görüyorsunuz bilgi kısmını. Logaritma 4 tabanında 4, 1. Logaritma 4 tabanı yazdım. 80 demek 16 kere 5 demek değil mi? Daha az önce de yapmıştık. Bakın 16 kere 5. Düzenleme yaptım sadece orada. Çarpmayı nasıl yapabiliyordum?
Pardon gençler. Çarpmayı nasıl yapabiliyordum? Toplamaya çevirebiliyordum. Aynı tabanda kalacak şekilde. Onu yapıyoruz şu an. Devam edelim aşağıya. 1 bölü logaritma 4 tabanında 5 zaten x demek. Şu 2 de başa geçer. Artık çoğunuz pratikle işte direkt 2 yazabilirsiniz. Ben bilmeyenler için uzun uzun anlatmak istiyorum. X aynen kaldı. Burası logaritma 4 tabanında 4 1. 2 kere 1'den 2 oldu. Biz de cevabımızı 1 bölü x artı 2 şeklinde bulduk. Devam edelim. Evet. Şimdi logaritma 2 tabanında 5'i x diye vermiş bize. Logaritma taban yazmıyorsa biliyorsunuz 10 tabanı demek. 10 tabanında 40'ın x türünden eşitini soruyor. Şimdi kaç tabanını kullanacağım gençler? Bilgide 2 tabanı verildiği için 2 tabanı yazıyorum. Devam edelim. Şimdi logaritma 2 tabanı 40 demek 5 kere 8 mi demek? Yani 8 kere 5. Bakın 8, 5. Düzenledim sadece. 10 demek de 2 kere 5 demek değil mi? Bunu bir daha düzenlemek istiyorum. Logaritma 2 tabanında 2 üzeri 3 artı logaritma 2 tabanında 5. Biliyorsunuz çarpma toplamaya dönüştürüyordu. Logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 5. Bu 3 başa geçecekti. 3 çarpı logaritma 2 tabanında 2 artı logaritma 2 tabanında 5 de zaten bilgide x olarak verilmiş bakın. Logaritma 2 tabanında 2, 1. Logaritma 2 tabanında 5 yine x. Burası yine logaritma 2 tabanında 2, 1 gençler. 3 kere 1'den 3 artı x bölü 1 artı x diye ben cevabı ne yaparım? Hesap ederim. Geçelim diğer sorumuza. Bu videodaki son sorumuz. Şimdi taban yazılmamışsa bilgide bakın taban yok 10 demek. Bana logaritma 20 tabanında 10'un x türünden eşitini soruyor. Hemen yazıyorum. Şimdi bilgideki taban 10 değil mi? Ben o yüzden 10 tabanı olarak düzenleyeceğim burayı da mecburen. 10 tabanında 10, 1 demek. Burayı da 10 tabanında 10 çarpı 2 diye yazabilir miyim? Yazabiliriz. Sakınca yok. Düzenleyelim. Şimdi burası ne yaptı gençler? 1 bölü 10 tabanında 10, 1 demek. Logaritma 10 tabanında 2. Ama yok ki bilgide 10 tabanında 2 yok. Ama çevirebileceğiz. Bakın şimdi ne yapacağız? Beni dikkatli takip edin. Şimdi bilgide logaritma 10 tabanında 8 yazılmıştı değil mi? Bu da x demek. Ben bunu şöyle yazamaz mıyım? Logaritma 10 tabanında 8 yerine 2'nin kübünü yazarım. Bu da x demek biliyorsun. 3 başa geçer. 3 tane logaritma 10 tabanında 2 x demek. Her iki tarafı 3'e bölelim. Logaritma 10 tabanında 2 ne demekmiş? X bölü 3. O zaman ben düzenlememe devam ediyorum. Nasıl yani? Şuradan devam ediyorum. Aynen. 1 bölü 1 artı logaritma 10 tabanında 2 x bölü 3 demek. 1 bölü, burayı yapıyorum bakın. 3 kere 1, 3 artı x. Bu ne demek? Kesri direkt ters çevir. Bakın 1 bölü 3 artı x bölü 3 demek. Kesri direkt ters çevir. Ve biz ne yaptık? Cevabımızı bulduk. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız gençler çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.